Ee, Evet arkadaşlar, Ee, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde bu akşam e, Diş Hekimlik Fakültesi'nde okuyan, geçen sene yerleşmesine yardımcı olduğumuz İranlı iki tane öğrencinin evinde misafir olacağız. Kirası ne kadar, e, Eskişehir'de kiralar ne kadar, ne kadar ödüyorlar, e, hani ne bileyim e, öğrencilerin temel ihtiyaçları ne kadar alınıyor, pahalı bir şehir mi, ucuz bir şehir mi, e, ulaşım nasıl, bunları detaylı bir şekilde görüşeceğiz. E, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin e, kampüsündeyiz. Şu an tramvaya binip e, çarşıya, merkeze gideceğiz. E, o şekilde başka sorularınız varsa, sormak istediğiniz bir şeyler varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'ne çekemedim. Güçlü bir kar yağıyordu. E, şu an kar durdu. E, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin videosunu çekiyorum.